Gelenekten Geleceğe Türk İslam Sanatları sergisi yoğun ilgi gördü.
Köln'de Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Genel Merkezi'nde düzenlenen Gelenekten Geleceğe Türk İslam Sanatları Sergisi, geniş katılımlı bir programla açıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı işbirliğiyle gerçekleştirilen etkinlik, Türk İslam sanatlarının zengin mirasını tanıtmayı ve sanatseverlerle buluşturmayı amaçlıyor. Serginin açılışı, Furkan Yücel'in sunumu ve Köln DİTİB Merkez Camii Din Görevlisi Doktor Adem Kemaneci'nin Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Açılış konuşmasını yapan DİTİB Genel Başkanı Doktor Muharrem Kuzey, İslam medeniyetinin kalem medeniyeti olduğuna vurgu yaparak, camimizin minareleri hattatların kullandıkları kamış kalem şeklinde tasarlanmıştır. Bu, camilerin aynı zamanda ilim, kültür ve sanat merkezi olduğunu simgeler ifadelerini kullandı. Türkiye Diyanet Vakfı Kadın, Aile ve Gönüllülük Hizmetleri Müdürü Hatice Kahyaoğlu, Türk İslam sanatının Allah'a olan kulluğun ve yaratılış amacına duyulan sadakatin bir ifadesi olduğunu belirterek, her eser Cenab-ı Hakk'ın birliğini ve güzelliğini haykırır dedi. Kahyaoğlu, sergiye ev sahipliği yapan DİTİB yetkililerine teşekkür etti. Köln Başkonsolosu Hüseyin Kantemal, serginin Türk İslam sanatının geçmişini ve geleceğini birleştirdiğini ifade ederek, DİTİB Merkez Camii, modern mimarisiyle geleneksel İslam sanatını bir araya getiren önemli bir kültür merkezi dedi. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Huriye Martı ise, İslam'ın barış ve güzellik dini olduğuna dikkat çekti. Sanat, İslam'ın güzellik anlayışını ve sevgi mesajını anlatmanın en etkili yollarından biridir diyen Martı, İslamofobiye karşı sanatın önemini vurguladı. DİTİB Köln Merkez Camii'nin sergi salonunda düzenlenen etkinlikte hat, ebru, tezhip ve çini sanatlarından oluşan yetmiş eser sergilendi. Türkiye'den ebru sanatçısı Ahmet Mahmut Peşteyi ve hat ustası Ruhan Öz, geleneksel sanatların derinliklerini katılımcılara sundukları sunumlarla paylaştı. Sergi, yirmi dört yirmi dokuz Ocak tarihleri arasında sanatseverlerin ziyaretine açık olacak. Etkinlik, DİTİB Tasavvuf Musiki ekibinin dinletisiyle sona erdi.